Devlet Demiryolları Teftiş Kurulu Başkanlığı raporu ve Sayıştay raporlarına göre Ankara-İstanbul Demiryolu hattı ikinci etap rehabilitasyon işi ihalesi. Yıl 2006. İhalenin tutarı 610 milyon dolar. İhaleyi alan şirketler Cengiz, IC İçtaş ve iki de Çinli şirket. Dönemin Devlet Demiryolları Genel Müdürü kim? Sayın Süleyman Karaman. Altyapı işinin resmi taşeronu kim? Belen İnşaat. Belen İnşaat'ın 2007 yılındaki sermayesi sadece 5.000 lira. Buna rağmen 610 milyon dolarlık işin altyapı kısmının resmi taşeronu oluyor. Sihirli bir durum. 730 günde bitirilmesi gereken iş bitirilemiyor. 1922 gün daha ilave süre veriliyor. Bakanlar Kurulu tarafından ayrıca şirkete işi tamamlaması şartıyla 244 milyon dolar daha ek ödenek veriliyor. Ancak iş yine tamamlanamıyor ve şirketler bir kurnazlık yapıyor. Diyor ki işin bitirilmesi şartıyla ek ödenek de aldık, iş bitmedi, ne yapalım? İşin kapsamından 200 milyon dolarlık iş kısmını çıkarıyor. Devasa bir yolsuzluğa imza atılmış oluyor. T26 tüneli yapılırken imalat hatası yüzünden tünelin tepesinde göçükler oluyor ve AK Parti bir dünyada bir ilki başarıyor. Üstü açık demiryolu tüneli yapıyor. Ve tünel bitmiyor. Yeni bir ihale yapılıyor. İhaleyi T26 tünelinin tamamlanması işini 1020 metreyi hatalı yapan şirketlere pazarlık usulüyle adrese teslim şekilde yine veriliyor. Tutarı 219 milyon dolar. Bu elimde gördüğünüz taahhütname Belen İnşaat'ın ortağının ihale komisyonu olarak Sayın Süleyman Karaman'a ödenmesi gereken ve şahsıma düşen payın 5 milyon dolarını ödemeyi taahhüt ettiğini söylediği evrak. Peki bu evrak sahte mi? Kriminal büro detaylı bir tetkik yapıyor ve diyor ki çok kuvvetli muhtemel bu imza Belen İnşaat'ın ortağına aittir diyor. Diğer ortağı iki ortaklı 5 milyon dolar da muhtemelen oradan 10 milyon dolar.
İki şirket daha var, 10'ar milyon dolar oradan daha, toplam 30 milyon dolarlık bir havuz, komisyon havuzu oluşmuş olma ihtimali belgelerle görünüyor. Şimdi Sayın Süleyman Karaman'ın buraya gelip buradaki araştırma komisyonu teklifimize ben kendime güveniyorum. Güvendiğim için de evet araştırma komisyonu kurulsun. İkinci etap T26 tünelindeki yolsuzluklar bu komisyon alma iddiaları soruşturulsun demesini bekliyorum. Aksi takdirde aritmetik çoğunlukla bu araştırma önergesinin reddedilmesi zımnen bu iddianın kabulü anlamına gelir.
Hakkımda yapılan ithamlarla ilgili söz almış bulunmaktayım. Burada konuşmacı hızlı trenler yapılırken engelleyemediği bir şeyi yapılıp bittikten sonra engellemenin yollarını aramıştır. Kuvvetli ihtimal belki böyledir şeklinde ithamlar yapılmaktadır. Bunların hiçbirisini kabul etmiyorum. Eline alıp kürsüde salladığı evraka gelince şahsıma yöneltilmiş olan bu isnat bütünüyle yalandan ibarettir. Hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Haberde bahsi geçen, bir iki gündür haberler çıkıyor. Bahsi geçen ihalenin gerçekleşmiş olduğu gün itibariyle TCDD Genel Müdürlüğü görevinden ayrılalı 2 yıl olmuş bulunmaktadır. Dolayısıyla belirtilen tarihlerde ne ihale komisyonundayım ne de Demiryolları Genel Müdürüyüm. Dolayısıyla tarih üzerindeki bu tutarsızlık dahi herhangi başka bir açıklamaya ihtiyaç duyulmadan bu belgenin yalan olduğu bilinmektedir. Değerli, değerli milletvekilleri, siz hızlı treni de durduramayacaksınız, TOGG'u da durduramayacaksınız, Marmaray'ı da durduramadınız, hiçbir şey durduramayacaksınız. Boşuna iftiralarla bir şey olmuş gibi göstermeye çalışmayın. Ben kendime güveniyorum. Meclis karar verirse bunların hepsini de ben ifade edebilirim. Dönemimde herhangi bir sıkıntı yaşanmamıştır.